Okan Buruk'un hayali biliyorsunuz üçlü savunma, üç dört bir iki oyun planıyla sahaya çıkmak ve İlkay'ı İlkay'ı on bire yazdığında Mario Lemina hem de Leroy Sané ilk on bire giremeyecek bu durumda. üç dört bir iki pozisyonda taktiğiyle, dizilişiyle sahada oynarsa. E, ayrıca beksiz oynayacağı için hem Eren Elmalı hem de Şallai kulübeye gidecek. Öyle görünüyor. Kadro şu şekilde olacak. Uğurcan, Davinson Sanchez, Abdülkerim, Singo, Yunus, Torreira, Sara, Barış Alper, İlkay, Mario Icardi, Osimhen. Ee, bir dizilişi daha var Okan Hoca'nın. O da dört üç üç. Ee, bu sefer de Mario Icardi e, düşüyor. Yani şöyle oluyor. Hem Barış Alper hem Sané, e, Mario Lemina'ya yine yer kalmıyor. Singo sağ beke geçiyor. Şallai yine kulübede kalıyor. Bu sefer on bir şu şekilde oluyor. Uğurcan, Singo, Abdülkerim, e, Eren Elmalı, Torreira, Sara, İlkay, Yunus Akgün, Osimhen, Leroy Sané gibi böyle bir on bir daha e, Galatasaray kurgulayabilir.